Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pofur pofur kabaran börek tarifim var arkadaşlar. Yumuşacık. Bakın. Şöyle de iç kısmını göstereceğim. Ve hemen tarifime geçiyorum. Böreğimin hamuru için yoğurma kabıma 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurt, yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Hamurumu yoğurdum. Bakın, ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur oldu. Ortadan ikiye bölüyorum. Sonrasında ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Tepsime un serpiştiriyorum ve bezelerimi yuvarlayıp tepsime bu şekilde diziyorum. Üzerini kapatıyorum. Hamurlarım dinlenirken ben de iç harcımı hazırlıyorum. Dilediğiniz gibi lor peyniri, çökelek istediğinizi kullanabilirsiniz. Şöyle yarım demet maydanozumu peynirin içine doğruyorum. Tuzlu bir peynir olduğu için tuz ilavesi yapmıyorum. Güzelce karıştırıyorum ve hazır. Tezgahımı hafiften unluyorum ve böreklerimi açmaya başlıyorum. Bu kadar yeterli.
Bu şekilde yaparsanız çok daha güzel yapışacaktır ve böreğimizi pişirirken açılmayacaktır. Bu şekilde böreklerimi hazırlayacağım ve kızartmaya geçeceğiz. Tavamıza 2 su bardağı kadar yağ alalım, kızdıralım. Kızgın yağ içerisine böreklerimizi bırakalım. Bakın pofur pofur kabaran böreklerimi çeviriyorum. Kızaran böreklerimi yağ içerisinden alıyorum ve yenilerini ekleyerek bu şekilde kızartıyorum. Böreklerim servise hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olana herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.